Bir varmış, bir yokmuş. Uzak bir köyde Efe adında neşeli mi neşeli bir çocuk yaşarmış. Efe oyun oynamayı, arkadaşlarıyla koşuşturmayı çok severmiş ama bir şeyi hiç sevmezmiş. Dişlerini fırçalamak. Her akşam annesi ya da babası, "Efe hadi dişlerini fırçala" dediğinde Efe türlü bahaneler uydururmuş. "Bugün çok yoruldum." Swing, ama dişlerim zaten temiz. Zrenia, yarın yaparım der dururmuş. Derken bir gün Efe çok ilginç bir şey yaşamış. Bir sabah kahvaltısını yaptıktan sonra dişlerinde bir ağrı hissetmiş. Önce önemsememiş ama akşama doğru ağrı dayanılmaz hale gelmiş. Annesi hemen onu köyün en iyi diş doktoru olan Bilge'ye götürmüş. Diş doktoru Bilge, Efe'nin ağzına dikkatlice bakmış ve başını sallamış. "Efe, dişlerini fırçalamadığını duyuyorum. Dişlerinin arasında şeker ve yemek artıkları kalmış ve çürük canavarları iş başına geçmiş." Efe şaşkınlıkla sormuş. "Çürük canavarları mı? Onlar da kim?" Bilge doktor gülümseyerek anlatmış. Çürük canavarları, fırçalanmayan dişlerde saklanan ve zamanla dişleri kemiren minik ama zararlı yaratıklardır. Eğer onları uzak tutmazsan dişlerin ağrır ve hatta çürüyerek dökülebilir. Efe korkuyla ellerini ağzına götürmüş. "Peki ama nasıl kurtulacağım onlardan?" Bilge doktor eline bir diş fırçası ve diş macunu almış. "Çok basit. Günde iki kez sabah ve akşam dişlerini fırçalarsan çürük canavarları senden korkup kaçacaktır. Ayrıca fazla şekerli yiyeceklerden uzak durarak ve bol bol su içerek dişlerini koruyabilirsin." Efe düşündü ve başını salladı. "Peki ama diş fırçalamak eğlenceli değil ki." Bilge doktor göz kırptı. "O zaman sana bir sır vereyim. Dişlerini fırçalarken sevdiğin bir şarkıyı söyleyebilirsin ya da bir kum saatiyle yarış yapabilirsin. Hatta annenle babanla diş fırçalama yarışması bile yapabilirsin." Efe bu fikri çok sevmişti. "Tamam, deneyeceğim." O gece banyoya koştu. Diş macununu sıktı, fırçasını aldı ve aynaya bakarak en sevdiği şarkıyı söyleyerek dişlerini fırçaladı. Ertesi gün Bilge doktorun yanına koşarak gitti ve heyecanla anlattı. "Dişlerimi fırçaladım, hem de şarkı söyleyerek." Bilge doktor gülümseyerek başını salladı. "Harika gidiyorsun Efe. Eğer bunu her gün yaparsan dişlerin hep sağlıklı ve güçlü kalacak."
O günden sonra Efe her gün düzenli olarak dişlerini fırçalamaya başladı. Hatta kardeşine ve arkadaşlarına da diş doktoru Bilge'nin öğrettiklerini anlattı. Artık herkes diş fırçalamanın ne kadar önemli olduğunu biliyordu. Ve böylece Efe'nin dişleri hep sağlıklı, beyaz ve ışıl ışıl parladı. Sen de her gün dişlerini fırçalıyor musun? Eğer fırçalıyorsan, sen de sağlıklı dişlere sahip olan mutlu çocuklardan birisin.